Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege'de kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle ve Ranked maçlarla devam ediyoruz. Maça başlamadan önce ufak bir deathmatch attım Oregon'da. üç kill alabildik. Tabi maçın yarısında girdim. Ee, birinci olan adamın yirmi kill falan vardı. Ben de girince haliyle o kadar da üç kill alabildim maalesef. Ee, yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi Ranked maçımızdayız. Coastline geldi, sevdiğim maplerden bir tanesidir. Ne hikmettir bilmiyorum ama çoğu insan der ki bu map'ten nefret ediyorum. Abi şu map'in neyinden nefret ediyorsun ya? Yani ne güzel map, ben seviyorum. Sizi bilmiyorum ama sizler de yorumlara yazın. Bu map'i seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Ya biz ekiple oynadığımız zamanlar diyorduk ya böyle map'ler gelsin güzel oluyor diyorduk. Kalibanladılar, bu kötü oldu. Biz neredeyiz? Ataktayız, saldırıdayız. O zaman saldırıda şurada havuz tarafından doğalım. Ne oynayalım abi? Ee, defansta bir Denari deneriz yine. Yine diyorum çünkü bir önceki paket açılışında da şey demiştim hatırlarsanız. Ya işte hani oynamıştım iki round, bir maçı kazan, kazanıyorduk, kaybettik. Diğerinde dört sıfır kaybetmiştik diye. Şimdi burada ne oynanır ne oynanır? Abi burada bir bakalım ya hadi. Bir bakalım. O Zofia iki bin on beşten beri oynuyormuş. Ee, şimdi ekipten mesaj gelmiş de The Forest diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar ana kanalımıza da. Ona baktım, bildirim geldi, ona baktım. The Forest diye bir oyun oynuyoruz ana kanalımızda. The Forest tabi yayınlamadım şu anda ama komple final yapıp o şekilde yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü bir aklımda bir edit fikri var, sadece bir tanıtım videosu açısından. Hani o yüzden bakalım. Şimdi üst kat kimler var? Denari var. Vigil var. Vigil aşağıda oynar. Ela da aşağıda oynar gibime geliyor. Bir aşağı atladı bile. Yine konuşamıyoruz. Bak bunda susturucu vardı. Kim çalmış abi susturucuyu? Ha pardon. O şeyden. Bir I Q aldım zannettim de. Kendimce. Bir mi var kitchen'da? Kitchen'da sanki biri var.
Üst katta dolanıyor. Sunrise Bar'a bir bakalım. Sunrise Bar'da kim var? Birileri var mı? Çünkü buradan oynamayı düşünüyorum açıkçası. Dener buraya bir şeyler yapmış. Sunrise Bar biraz temiz gibi duruyor. Yerler mi lan onu? Eşek. Info okey. Lan bir an vuramayacak zannettim lan, Allah ilahını. Damon. Damon kardeş ne yapıyorsun? Damon'un önceki rankı iyiymiş abi. Peak rankı da yok canım değildir. Şu anki rankını gösteriyordur. Aa, abi adam altı yüz seksen level geçen sezon da kapı düşmüştü. Oynamamış herhalde ya. Abi bizle eşleştiğine göre aşağı yukarı öyle. Çünkü şöyle bakıyorum da aşağı yukarı hep öyle.
Yine Pol saatten doğalım biz. Bakla bir kilimizi aldık. Güzel gittik. Ben ama bir an orada I Q zannettim onu da. Ee, neyse. Ee, şöyle seri bir operatör oynayalım ya. Bak seriydi zaten de. I Q da güzel. Biz Buck'tan devam edelim ya. Aynen aynen. Bir de şu mesaja da bakayım bu arada. Drone yapılırken. Sevgili dostlar. Hmm, kitchen. Kitchen, kitchen. Burayı alamadılarsa kitchen burada. Şöyle yapalım. Abi o zaman Buck'ı değiştirelim. Açıcı alalım, açıcı. Takıma bir açıcı gider aslında da. Ne alacağız ki? Finka aldı bizimkilerden birisi. Bir Ace oynayalım. Bir bakalım. Olmadı. Açarız bir yerlerden ya bir şey şekilde. Buradan çıkmayı da hiç sevmiyorum. Çünkü şurada bazen adam olabiliyor. Buradan oynamayacağım abi. Oradan oynadım sakat oluyor ya o işler. Keşke Fuse'u mu alsaydık? Aklımda Fuse'u şey yapamadık. Buralara edemedik. Ne ayak mı? Değilmiş. Ayak sandım bir an. Burayı açmışlar mı? Burada bir rotasyon gibi bir şey var galiba. Keşke Fuse alaydık ya. Almadık, üzüldüm şu an. Aşağı düşmüş. Bakayım. Ha, orada rotasyon yokmuş bu arada. Şu kapıdan gelip açalım ya şurayı. Aynen şuraya bir bakayım da. Kimse yok gibi gözüküyor ya.
Ee, ee. Hı. Canım zaten birmiş abi. Hmm. Ya da kapkan gitsin, kapkan kapkan kapkan, hayır. Ya kapkan oğlum, hızlı rush atardık. Ben ne yapacaktım? Önden kapıyı açacaktım. Keşke ön taraftan gideydim. Süre yok diye o tarafa dolandım ama oradan girebilirdim aslında ya. Adam hemen sağımdaymıştı. Rotasyondan gözetleyebilirdim adamı. Neyse. Ben soldadır diye düşündüm ama demiş. Yine ben poolside'dan e, <laughs> Esli oynayamayacağız. <laughs> E, İsmisi anladılar. O biraz gurur vericidir abi. Bir bak gösterelim de bakarız. iki bin on beş biz de boş oyuncu değiliz ha. Sofia. Hmm, Penthouse. Yukarıdan kill çıkartabilir miyiz? Önemli olan o.
Hmm, burayı açıyor mu komple? Aç. Aç babam, aç sen orayı. Hmm, yok. Şu an onun eğimine alışabilir miyim bilmiyorum. Ama bir termite denesim geldi işte. Niyeyse bilmiyorum ama. Buraya elektrik atarlar mı? Atarlar ya. Yok. Burada bir yerde duyuyorum onun sesini. Ay sıçayım ya. Son anda attı ya lan da. Çok iyi baboş. Cemir var yavrum, açamıyorum orayı. Nasıl açayım Cemir varken? Oy çok iyi. Açıyorsunuz mu? Vallahi açıyorlar bizimkiler. Cemir var, açamıyorum işte. Ya adam dibimde. Mermim bitti. Boşa harcadım mermilerimi ya. Uf, oh. Ha. Ters işlemeye başladı oğlum şey. <laughs> Ya kali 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 nerede?
Ha, Penthouse. Tamam, Penthouse olsun. Kanka Drake. Ama neden Drake? Neyse Dinari deneyeyim. Yapacak bir şey yok abi. Ee, ne oynayalım ne oynayalım? Böyle nerede oynuyorduk? Penthouse'da oynuyoruz. O zaman baboş Penthouse oynuyorsak bayağıdır mute oynamıyorum. İnşallah S M G'sini kontrol ederim. <laughs> iki bir defansa geçmemiz güzel oldu baba. Bir de şu ekran biraz daha hızlı olsa güzel olacak ama olmuyor. Hı. Şimdi mute aldık, mute aldık. Ama şurayı bir jammerlayalım. Oradan bir girmesinler. Eyvah, orayı komple kapatmışlar. O kötü oldu işte bak. Orayı ne diyor komple kapatırsın ki ya? Oğlum nasıl ha? Olur baboş, olur yeriz. Ama orada o nasıl ölmedi ya? Abi şundan da akıl kaldırdılar ya şu operatörlerden de, doktordan, sonracığıma şeyden falan. Üzüldüm ya. Ama boş takım diyorsa takıma göre banlayalım ya. Takımın bir bildiği vardır diye düşünüyorum.
Bakalım nereye alacaklar. Karışmıyorum. Tamam, bir kişi penthouse'a verdiyse biz de verelim. Ee, kontrol ettim aslında ama bütün mermiler oradaki masaya, şey, masalarda ya orada köşede. Ah, hepsini ona yerleştirdik abi. Güzeldi güzeldi ama bilmiyorum niye bir Alibi oynayasım geldi abi. Herkes boş çar diyor ama çok dolu çar ya oynamasını bilirsem. Herkes demeyeyim de bazılar, yani duyduğum birkaç arkadaşlar var yayın yapıyor kişi demek de. Ya Alibi de çok boş çar işte, Alibi oynanmaz falan filan diyor. Gözünü seveyim, şöyle bir operatör var, oynanmaz mı ya? Operatörlerin hepsi iyi bu arada. Yani hiçbiri kötü değil.
Reloading! Frost, figure me out, but
Almış mıyım ben? Almışım. Okey.
putting my
Sıkıştık mı burada? Sıkıştık abi. Çok güzel. Kaçtım mı? Vallahi her taraftan kaçtım.
Setting down my plus one. Proximity alarm. Proximity alarm out.
Çok iyi abi.
Ama kale neden anlamak istediğim şu anda. İki tane nokta atışı yaptı, son anda kaçtık yani ikisinden de. G G bu arada güzel dört kill'le maçımızı kazanmış olduk. Kim verdi lan Drake? Ben sana valor attım terbiyesiz Drake. Kaç puan aldık onu bakaydık bari lan. Tam kapır dört olmuşuz. <laughs> Dur şurada görebiliyoruz mu? Acaba sezon açmayınca göremiyoruz mu? Göremiyoruz. Abi bu sezon charm'da vermiyoruz mu ya? Charmları mamları gözükmüyor. Yani ilginç ya. Last sezonu görüyoruz da last sezonda ben ne yapayım abi yani. Last sezonda plat iki olarak bitirdik. Hani bir alfa peki açamadık. Bu mesele değil. De şu anki sezonun şeyi nerede? Şuradan görüyoruz. Heh, şuradan görebiliyoruz. Evet. Evet. on altı puan da artıya vermiş. Güzel. Gördüğünüz gibi üç maç bir win iki lose sıfır nokta beş K D A'mız var. Burada da diğer sezonları görebilirsiniz zaten. Ee, hı, charmları gördük hele şükür. Charmlar böyleymiş. Aa, charmlarımız buymuş. Hatta abi şampiyon iki efsanedir tabii ki de. Şuna bak. Her taraftan bıçak sokmuşlar şampiyon ikide. Diamond'da iki, şampiyonda üç bıçak var. Plat'ta da birdir herhalde. Aynen. Ha, Emerald'da ikiymiş. Emerald'da iki başlıyor. Güzel abi. Şey ödülü neymiş? Gold birde Taçanka'ya headgear veriyormuş. Gold bire kadar kasın yani anlayacağınız. Başka kimden ne veriyor diye baktım da başka kimse de bir şey vermiyor. Ya bir de bin bin ayrıyetten Company, Competitive Coins veriyor. Onlar da işte atladığınız şeye göre, ranka göre değişiyor. Hepsini de veriyor arkadaşlar. Bir şey de aynen iki bin veriyor.
Bir de şeyde şampiyonda iki bin veriyor. Bir Gold'da iki bin veriyor. Gold iki olursanız iki bin veriyor. Bir de şampiyon olursanız iki bin veriyor. Tabi şurası bize yakışır. Kart background ama tabii ki onun için efsane oynamamız lazım. Biz şimdi plat seviyesinde oynuyoruz. Yani burada da oynadığım saati vesaire vesaire görebilirsiniz. Her şey burada yazıyor. bin yedi yüz elli beş saat. Oyun içi iki bin küsür saatte Steam'de yazıyor. Neyse sevgili dostlar, çok uzattım, çok lafı eveledim geveledim. Ee, videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve videoyu beğen. Aşağıdan, şuradan, şuradan, şuradan bir yerde işte ya, beğen orada.